Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber kimya öğretmeni İnci Özyurt. Bugünkü dersimiz hayatımızdaki asitler ve bazlar. Birazcık bahsedelim, aslında biliyorsunuz, bir tekrar etmiş oluruz. Mesela günlük hayatta tükettiğimiz meyve ve sebzelerin çoğu nedir? Asidiktir. Örnek vereyim, portakal, limon, mandalina, elmalar değil mi? Üzüm. Asidik, yani çoğu, çoğu meyve asidiktir. Ee, sebzeler de öyle. Örneğin domates asidik bir sebzedir. Kuzu kulağı bilirsiniz asidiktir. Roka, tere bunlar asidik e, sebzelerdir. Sebzelerin pek çoğu öyle zaten. E, tükettiğimiz, e, günlük hayatta kullandığımız, e, evde kullandığımız temizlik ürünleri, hijyen sağlayıcı ürünler, bunlar asidik veya bazik olabiliyor. Örneğin e, şöyle örnek vereyim ben. Mesela diş macunu baziktir, sabun baziktir, şampuan baziktir, deterjan baziktir ya da eskiden temizlemede kullanılan tuz ruhu asidik. Ya da işte sebzelerden ve meyve sebzelerden bazik olanlar da var. Onlardan örnek vermedim. Örneğin brokoli bazik bir sebzedir. Örneğin e, mantar asidiktir. E, yumurta akı baziktir. Yani böyle pek çok şey karşımıza çıkabiliyor. Bunları okumanızda fayda var. Elinizdeki kitaplardan, MEB'in kitabından özellikle bu sene sınava girecek öğrencilerin okudukları onuncu sınıf oldukları dönemde MEB'in kitabından bunları muhakkak bir kere okumalarını tavsiye ediyorum. Günlük hayatta kullandığımız diğer asit ve bazlar mesela sülfürik asit çok kullanılan bir asittir. Gübre üretiminde kullanılır. Otomobil pillerinde akü sıvısı olarak kullanılır biliyorsunuz. Tuz ruhu ıslak zeminlerin temizlenmesinde kullanılır. Nitrik asit sanayide kullanılan bir asittir yine. Potasyum hidroksit, sodyum hidroksit bunlar yine e, sabun yapımında kullanılan bazlardır. E, peki bu hayatımızdaki asit ve bazlar bizim için ne ifade ediyor? Aslında bize zararları falan var. Tabii ki asitler, özellikle inorganik asitler zararlıdır. Bunların kullanımında çok dikkatli olmak gerekir. Bazıların bazıları tahriş edici özelliklerinden dolayı falan zararlı olabiliyorlar. Bir de arkadaşlar bizim günlük e, hayatta karşımıza çıkan bazı e, fabrikalar, bazı durumlar e, sonucu açığa çıkan gazlar e, asit yağmuruna neden olur. Asit yağmurlarına neden olan gazlar kimlerdir? Mesela karbondioksit gazı kısmen asit yağmuruna neden olur. Azot dioksit, ondan sonra kükürt trioksit. Aslında şöyle, azot oksit gazları, bu azot dioksit olur, E, diazot pentaoksit olur, kükürt dioksit, kükürt dioksit olabilir ve şöyle deriz. Azot oksit ve kükürt oksit gazları ve karbondioksit asit yağmurlarına neden olur. Bunlar doğaya nereden salınıyor? Elektrik santrallerinden, termik santrallerden salınıyor. Egzoz dumanları, egzoz dumanı araçlardan salınan duman biliyorsunuz. Araçlarda ne kullanılıyor günümüzde? Petrol ürünleri olan mazot ya da benzin veya işte L P G kullanılıyor. Veya kömür, işte eskiden evlerde kömür yakılırdı, şimdi doğalgaz ama hala bazı bölgelerde kömür yakılır. E, kömürün yanması sonucu yoğun şekilde kükürt oksitler, azot oksitler ve karbondioksit gazı açığa çıkabilir. Met, e, metan gazı kullanıyoruz şu an. E, doğalgazın bileşimi büyük ölçüde metandır biliyorsunuz. E, metan gazının kullanımında da bu tip gazlar açığa çıkıyor. Fakat petrol ve kömüre göre çok daha azdır. Daha çevre dostu bir yakıttır. Ayrıca e, bilinçsiz gübreleme de asit yağmurlarına neden olur. Bakın şurada asit yağmurlarına neden olan gazlar belli. Bu gazların işte salınması doğaya ciddi anlamda zarar veriyor. Çünkü asit yağmurlarına neden olan gazlardır. Nasıl asit yağmurlarına neden olur hemen söyleyelim. Mesela karbondioksit gazı suyla birleşerek önce zayıf bir asit olan bikarbonat, bikarbonat asidini oluşturuyor. Daha sonra bikarbonat asidi H artı ve e, bikarbonat iyonlarına ayrışıyor suyla etkileşince ve bu da asit yağmuru olarak yeryüzüne dönüyor. Normalde yağmur suyunun pH'i yaklaşık yedi nokta altıdır. Fakat e, asit yağmurlarını işte asitle birleşince bu tip egzoz gazları açığa çıkıp asit yağmurlarına neden olunca dört nokta altıya kadar düşer asit yağmurlarının, e, asit yağmurunun pH'i. Bu da çevreye, bitki örtüsüne, tarihi eserlere, işte araçlar metal boyalı olduğu için araçlara zarar verebilir. Mesela şurada da bir asit yağmuru oluşumu var. E, kükürt trioksit gazı suda çözünmüş sülfürik asit oluşmuş. Sülfürik asit kuvvetli bir asit, suda çözündüğünde H artı ve H S O dört eksi iyonları verir. H artı iyonları işte neye? Asit yağmurlarına neden olur. Aynı şekilde azot dioksit gazı suda suyla kimyasal tepkimeye girip nitrik asit oluşur. Nitrik asit suda çözündüğünde H artı ve nitrat iyonları oluşturur. Yine bu da asit yağmurlarına neden olan kuvvetli asitleri ve zayıf asit olan bikarbonat asitini oluşturuyor. Asit yağmurlarının zararlarına gelelim. Suları asitik yapar e, ve bu nedenle ağır metallerin suda çözünmesine neden olur. Şimdi suları asit yaptı, bir yağarken zarar veriyor bitki örtüsüne, işte binalara, tarihi eserlere zarar verir. Bir de toprağa geçtiğinde veya suya geçtiğinde ağır metaller asitik suda daha iyi çözünür, daha fazla çözünür. Böylece ağır metallerin suda çözünüp topra- toprağa ve suya karışmasına neden olur.
Az önce bahsettiğim gibi ağaç ve yapraklara zarar verir, bitki örtüsüne zarar verir, solunum problemlerine yol açar asit yağmurları, yapı malzemelerinin bozulmasına ve aşınmasına neden olur. Tarihi eserlere zarar verir çünkü tarihi eserler genelde kireç taşı ve mermerden yapılmıştır. Yani bazik, bazik maddelerden oluştuğu için asitlerle tepkimeye girerek aşın, aşınma durumu gerçekleşir ve tarihi eserler zarar görür. Bir de arkadaşlar arabalar biliyorsunuz metal boyalarla boyanıyor ve metal boyalarda asit yağmuruyla tepkime verip arabaların yüzeylerinin aşınma, aşınmasına sebep olabilir. Asit yağmurlarından korunmak için alınacak önlemlerden bahsetmek istiyorum. Bir kere e, evlerde daha az elektrik kullanmak. Tabii ki lambayı söndürüp oturacak halimiz yok ama işte ışığı kullanmadığımız bir odada ışığı kapatmak, işte kullanmadığımız elektrik aletlerin fişini prizden çekmek gibi önlemler alınabilir. Otomobil yerine toplu taşıma kullanmak. Şimdi her insanın otomobil kullandığını düşünürsek trafikte egzozdan çıkan gazların verdiği zararı düşünün. Çünkü her otomobilin çalışmasında biliyorsunuz her otomobilde fosil yakıt kullanılıyor bizim ülkemizde. İşte nedir bunlar? Mazot, benzin veya L P G, hepsinden egzoz gazı çıkıyor. Kükürt, kükürt oksitler, azot oksitler ve karbondioksit, bunlar da asit yağmurlarına neden oluyor. Kişi bazında otomobil kullanmak yerine toplu taşıma kullanırsak bu salınımı azaltmış oluruz. Evsel kimyasallardan bahsetmek istiyorum. Çamaşır suyu evsel kimyasalların başında geliyor. Ve tuz ruhu biliyorsunuz hidrojen klorür. Çamaşır suyunun formülü nedir? N A O C L, tuz ruhu da H C L. Bu ikisi karıştırıldığında zehirli gaz olan klor gazı açığa çıkar. O yüzden asla ev temizlik yaparken çamaşır suyu ve tuz ruhu karıştırılmamalıdır. E, lavabo açıcılar e, sodyum hidroksit ve potasyum hidroksittir. Biliyorsunuz lavabo açıcılar vardır. Lavaboya dökülür ve üzerine sıcak su ekleriz. Hani lavabo açıcı olarak kullanılır. Kireç ve, kireç ve pas sökücüler, bunlar kireç, kireç ve pas bazik yapılı olduğu için fosforik asit ve sülfürik asitin sulu çözeltileri kullanılır. Kireç ve pas çözücü olarak. Şimdi bunlarla ilgili birkaç tane soru çözelim. Asit ve bazlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Asit ve bazlarla çalışırken güvenlik kurallarına dikkat et, etmek gerekir ya da güvenlik kurallarına dikkat edilmelidir. Doğru, çünkü biz asitlerin zararlı etkilerinden kendimizi korumalıyız veya bazların. Asitli içecekler yediğimiz besinlerin sindirilmesine yardımcı olur. Doğru arkadaşlar, asit parçalayıcı özelliğinden dolayı yediğimiz besinlerin sindirilmesine yardımcı olur. Lavabo açıcılar asidiktir. Yanlış. Lavabo açıcılar nedir? Potasyum hidroksit ve sodyum hidroksit. Bunlar bazik maddelerdir. Asidik değildir. Hangileri doğru? bir ve iki doğrudur.
Evet, bir sonraki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi asit ve bazların kullanılması ve depolanması ile ilgili doğru bir açıklama değildir? Asit ve bazlar metal kaplarda saklanmamalıdır. Doğru, çünkü metallerle tepkime verebilirler. Asit ve bazlarla yapılan deneyler çeker ocakta yapılmalıdır. Laboratuvarda biliyorsunuz böyle büyük aspiratörlerin olduğu bölüm vardır. Zehirli gaz çıkışına karşı asit tepkimelerinde veya baz tepkimelerinde zehirli gaz çıkışına karşı o gazları absorbe edecek aspiratördür bunlar. O çeker ocakta çalışmak gerekir, doğru. Asit ve bazlar patlama tehlikesine karşı ağzı açık kaplarda tutulmalıdır. Yanlış, asla ağzı açık kaplarda tutmamalıyız asit ve bazları. Asit ve bazlar yanıcı maddelerden uzak tutulmalıdır. Doğru. Asit ve bazlarla çıplak elle çalışmamak gerekir. Evet, çıplak elle, önlüksüz, saçımız dağınık, yüzümüzde gözlük olmadan asla asit ve bazlarla çalışmamamız gerekir. Bir sonraki soru. Evlerde kullanılan kimyasallarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Kuvvetli bazlar lavabo açıcı olarak kullanılır. Doğru. Kimdi bunlar arkadaşlar? Potasyum hidroksit ve sodyum hidroksit. Bunlar lavabo açıcı olarak kullanılır. Şampuanlar saç diplerindeki protein, proteinlerle etkileştiği için bilinçsiz şampuan kullanımı saç dökülmelerine neden olur. Doğru. Şampuanlar bazik yapılı biliyorsunuz. E, saç diplerindeki proteinler asidik yapılı, etkileşince e, saçın yapısını bozar ve saç dökülmesine neden olur. Bilinçsiz şampuan kullanımı. Doğru. Bazik temizleyiciler kullanmanın insan sağlığına herhangi olumsuz bir etkisi yoktur. Yanlış arkadaşlar. Evet, asitler kadar tehlikeli değiller fakat bunların da insan sağlığına zararı olduğunu biliyoruz. Bir sonraki sorumuz, aşağıda bazlardan hangisinin kullanım alanı yanlış verilmiştir? Sodyum hidroksit sabun yapımında doğru, beyaz sabun yapımında kullanılır. Amonyak kireç sökücü imalatında. Amonyak bazik, kireç de bazik. Bazik olan bir madde bazikle tepkimeye girip onu sökemez. O yüzden B seçeneği yanlış. Potasyum hidroksit lavabo açı, açıcı yapımında doğru. Magnezyum hidroksit doğru arkadaşlar. E, mide ilaçlarının üretiminde kullanılan bir maddedir. Kalsiyum hidroksit deri endüstrisinde kullanılır. Bunlar doğru. Yukarıda verilenlerden hangileri asit yağmurlarını engellemek için alınacak tedbirler arasındadır? Elektrik kullanımını azaltmak. Evet. Çünkü elektriği ne kadar çok kullanırsak termis, termik santraller o kadar çok elektrik üretmek zorunda kalır. Ve bu kullanılan elektrik üretimi sırasında açığa bol bol E, fosil yakıtlardan çıkan kömür yakılıyor biliyorsunuz termik santrallerde. Fosil yakıtlardan açığa çıkan gazlar doğaya karışır ve asit yağmuruna neden olur. Otomobiller yerine toplu taşımayı tercih etmek veya yürümek. Doğru, çünkü otomobillerde petrol ürün olan yakıtlar kullanıyoruz veya işte tamam elektrikli araçlar var ama ülkemizde yok biliyorsunuz çocuklar. O yüzden e, otomobillerde kullanılan nedir? E, L P G, likit petrol gazı biliyorsunuz. Benzin veya mazot. Bunlar da zaten ne e, asit oksitlerin yani kükürt dioksit, kükürt oksit veya azot oksit veya karbondioksit salınımına neden olduğu için asit yağmuruna neden olur. Fabrika bacalarına filtre takarsak e, bu fosil yakıtlardan açığa çıkan gazların salınımını azaltırız. Büyük oranda azaltırız. O yüzden bu üçü de önlem olarak, tedbir olarak alınabilir. Evet arkadaşlar, bir sonraki soru asit ve bazların kullanımı ve güvenlik tedbirleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Asit ve bazlar aynı ortamda depolanmamalıdır. Doğru, çünkü tepkime verme ihtimalleri çok yüksek. O yüzden aynı ortamda depolamamaya dikkat etmeliyiz. Cildine sülfürik asit dökülen bir kişinin cildi önce zayıf baz çözeltisiyle sonra suyla yıkanmalıdır. Bu da doğru, çünkü sülfürik asitin bir özelliği var. E, suyla temas ettiğinde çok ciddi oranda ısı açığa çıkıyor. O yüzden cildine sülfürik asit dökülmüş bir kişinin cildine direkt su dökersek e, o tepkime sonucu cildi daha da yanabilir. Önce o yüzden zayıf baz çözeltisiyle yıkamalı, ardından suyla yıkamalıyız. Asit ve bazlar metal kaplarda saklanmamalıdır. Doğru, çünkü tepkime verebilirler. Asitler ve bazlar patlama tehlikesine karşı ağzı açık kaplarda saklanmalıdır. Yanlış, ağzı açık kaplarda tutmamalıyız. Muhakkak ağızlarını kapatmalıyız asit ve bazların. Asit ve bazların kullanıldığı deneyler çeker ocak altında yapılmalıdır. Bu da doğru. Temizlik hassasiyeti yüksek olan kişilerin daha iyi temizleme özelliği kazanmak için yaptıkları önemli bir hata, çamaşır suyu ve tuz ruhunu karıştırmalarıdır. Buna göre bu hata sonucunda açığa çıkan zararlı gaz aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tuz ruhu hidrojen klorür, çamaşır suyu N A O C L, tekrar yazıyorum. Tuz ruhu hidrojen klorür, çamaşır suyu N A O C L. Bu iki maddenin tepkimesi sonucunda zehirli gaz olan klor gazı açığa çıkar. Cevap D seçeneği. X ve Y ile belirtilen kimyasal maddelerle ilgili şu bilgiler veriliyor.
Çaydanlıkta oluşan kireç tabakasını çözmek için X çözeltisi kullanılıyor. Yağ ve saç ile tıkanmış lavaboyu açmak için Y çözeltisi kullanılıyor. Şimdi e, çaydanlıkta oluşan kireç tabakasını çözmek için Y çözeltisi kullanılıyor denmiş. Kireç tabakası dediğimiz bazik bir maddedir. Kireç baz özelliği gösterir. Ve ben bazı bir asit çözeltisiyle ancak çözebilirim. O yüzden B seçeneğini eliyorum. Çünkü B'deki baz. E'yi de eliyorum. Diyor ki yağ ve saç ile tıkanmış bir lavaboyu açmak için Y çözeltisi kullanılıyor. Yağ ve saç asitik özellik gösterir. Yağın yapısında zaten yağ asitleri var biliyorsunuz. Saçın yapısı da protein olduğu için asitik özellik gösteriyor. Y çözeltisi kullandıysam Y'nin de baz olması gerekir. Zaten lavabo açıcı olarak ne kullanıyoruz? Biz bazik maddeler. Yani cevap A seçeneği. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Günlük hayatımızda asit ve bazların önemi, kullanım alanları ve dikkat etmemiz kural, gereken kurallarla ilgili e, sorular çözdük. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.